Ettehiyyatü Allahümme salli Allah'ım barikten sonra okuyacağımız vaktimiz yok, selam vereceğiz. Rabbena atina'yı mı okuyalım? Rabbena gfirli'yi mi okuyalım? Yoksa bu Allah'ım ni'auzu bike dört şeyden sığınmam mı okuyalım? Ben derim ki onları da oku, bunu da oku. Ama vaktim yok, uçak kalkıyor, bilmem ne, bilmem ne. Neyi tercih edeyim dersen, salli barikten sonra kesinlikle tercih edeceğimiz hadis-i şerifte emredilendir. Rabbena atina, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en çok okuduğu dualardandır. Ama selam vermeden önce okuduğuna dair sahihte bir rivayet yok. Ama en camiyetli dua olduğu için büyüklerimiz, ecdadımız onu e, oraya koyarak Rabbena gfirli vel valideyde anne babaya dua ve müminlere dua olduğu için bunlar çok önemli. Bunlar sünnette yeri var. Sünnette yeri var. Ama şunları şurada okuyun diye özel bir tevcih ve yönlendirme ve emir orada yok. Ama ne buyuruyor? Sizin izâ feraga ahadukum min salati. Namazını bitiren, yani son noktaya gelen salli barikten sonra selam verecek. Hani ayağa kalkmıyorsa üçe, üçe kalkmıyorsa ikindinin sünneti gibi, yatsının sünneti gibi değilse, efendim selam vereceği noktada dört, yani ikinci kadede ise veya iki rekatlıkta birinci kadede son oluyor. Efendim dört şeyden Allah'a sığınsın. Felyeteavvez billahi min arba'in. Dört şey. Bu dört, birincisi kabir azabı, hayatın ve ölümün fitneleri, başına gelecek bela musibetleri, kabir azabı, cehennem azabı, ondan sonra deccal fitnesi. Bu hadis-i şerifin çok tarikleri var ama dört, bazı rivayetlerde borçtan da sığınma beşinci var ama kuvvetli rivayetlerde dört ittifaklıdır.